Evet çocuklar, doğal sayılarla bölme işlemi e, konusundan devam ediyorum. Sayfa yüz altmış üç. Bölme işleminin tanımını da daha önce bahsetmiştim. Paylaştırmak, gruplamak demek oluyor bölme işlemi. Ardışık çıkarma işleminin, evet çıkarma işleminin kısa yolu. Çarpma nasıldı? Toplama işleminin kısa yolu diyorduk. Bölmeye de bu şekilde çıkarma işleminin kısa yolu diyoruz. Çıkar, e, bölme işleminin e, işaretlerini daha önce gördük. Buradaki gibi bunları kullanıyoruz. Çıkarma işleminden yola çıkarak ben bölmeye ulaşıyorum. Bölme yapıyorum. Şöyle aslında on ikiyi üçe böldüğüm zaman on iki bölü üç kaç eder? dört. Değil mi? dört kere üç, on iki. on ikiden on ikiyi çıkardığım zaman sıfırı buldum. Peki demek ki ne yapıyorum? on ikiyi üçe böldüğüm zaman tek tek burada bakın çıkartıyorum. on ikiden üçü çıkardım. Kaç kaldı? dokuz. dokuzdan üçü çıkardım. Kaç kaldı? altı. altıdan üçü çıkardım. üç. üçten üç çıkardım. sıfır. Peki. Tek tek çıkardım. Ne oldu? Kaç tane grubum oldu? Kaç tane pay yaptım? bir, iki, üç, dört. dört ayrı paylaştırma. Yani on ikiyi ben üçe böldüğüm zaman kaç bulacağım? dört. Bunun mantığı bu şekilde paylaştırmam. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Bunları da görmüştük. Defterimize de yazdık. Şimdi örneklerden devam edelim. Birinci örneğe bakalım. Aşağıda verilen paylaştırmaları örneğe göre yapalım. altı portakal üç tabağa eşit pa- e, paylaştıralım. Evet, paylaştırırsak bir, iki, üç, dört, beş, altı portakal. Peki. iki portakal buraya, iki portakal buraya, iki portakal buraya yaptığım zaman oluyor mu? Oluyor. Burada bize çıkarma işlemi yoluyla e, yapmamızı istemiş. altıdan altı tane portakal var. altıdan üçü çıkarıyor. Kaç kalıyor? üç, üç kalıyor değil mi? üçten yani kalan çıkan sayıdan üçü, üçten üçü çıkarıyor. Ne kaldı? sıfır. altıyı üçe böldüğüm zaman ne, de, ne diyordu? altı portakal üç tabağa eşit paylaştıralım. altıyı üçe böldüğüm zaman kaç bulacağım? iki. altı bölü üç, iki. Bakın burada kaç paylaştırma yaptım? bir, iki. Tamam. altıyı üçe böldüm. iki buldum. Evet, diğer örnekleri de siz yapabilirsiniz. Şu örneği, evet, bu örneği ben yapayım. Diğer örnekleri sizin yapmanızı isteyeceğim. on iki tane çileği dört tabağa eşit paylaştıralım. Peki, ne yapacağım burada? on ikiden neyi çıkaracağım? dördü çıkaracağım değil mi? on iki eksi dört kaç eder peki? sekiz eder. Güzel. sekiz eder. Sonra sekizden dördü çıkaracağım. Sonra çıkan sayıdan dördü, sonra çıkan sayıdan dördü şeklinde çıkaracağım.
Evet, bakın bu şekilde. Kaç grup oluşuyor? bir, iki, üç tane grup mu oluştu? O zaman on ikiyi dörde böldüğüm zaman kaç bulacağım? üç. on iki bölü dört, üç eder. O zaman. Evet. Evet, diğer örnekleri de sizden isteyeceğim. Bu şekilde bu mantıkla yapıyoruz. Burada ne yapıyorum? on beş tane cevizi üç sincaba eşit olarak paylaştıralım. on beşten üçü çıkaracağım, değil mi? Bu şekilde üçü çıkara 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 devam edeceğim. Evet. Bunları siz yapabilirsiniz. Arka sayfadaki örneklerden devam edelim. Sayfa yüz altmış dört. yüz altmış dört. Aşağıda verilen çıkarma işlemlerine uygun bölme işlemlerini örneğe göre yapınız. Evet. Burada bir örnek vermiş bize. On, aslında şunu istiyor. on altı bölü dört kaç eder? Evet. on altıdan tek tek dördü çıkaracağım ben. Ne yapıyorum? on altıdan dördü çıktı, çıkarttım. on ikiyi buldum. on ikiden dördü çıkarıyorum. Çıkan sayıdan hep dördü çıkartıyorum. sıfırı bulana kadar. Peki o zaman kaç grup oldu? Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup. Değil mi? O zaman on altıyı dörde böldüğüm zaman on altı bölü dört kaç eder? dört. dört kere dört kaç eder? on altı. on altıdan on altı çıkınca sıfır buluyorum. Peki buradaki bu çıkarma işlemlerini aslında bölme işlemine çevirdiğim zaman nasıl yazacağım? Bakın on sekizden üçü çıkarmış demek istiyor ki, yani bizi bizden şunu istiyor. on sekiz bölü üç kaç eder? Değil mi? Evet, burada kaç tane çıkarma işlemi yapmış, yani kaç gruplama yapmış? Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup, beşinci grup, altıncı grup. Altı tane grup oluşturmuş. Altı tane pay yapmış. Paylaştırma yapmış. Yani on sekiz bölü üç olacak. on sekizi üçe böldüğüm zaman bakın altı tane paylaştırma yapmıştım. altı, altı kere üç on sekiz eder ve on sekizden on sekiz çıktı. sıfır. Sayfa kaydı.
Evet. Örnekten devam edelim. yirmiden beşi çıkarmış. Evet, on beş kal-, on beş çıktı. on beşten tekrar beşi çıkardı. on. ondan beşi çıkardı. beş. beşten beş çıktı. beş çıktı. sıfır kaldı. O zaman ben yirmiyi beşe bölüyorum. beşe böldüm. Peki kaç tane paylaştırma yaptım? bir, iki, üç ve dört tane paylaştırma yaptım. Yani yirmi bölü beş kaç eder? Kaç eder? dört eder değil mi? Evet. yirmi bölü beş, dört. dört kere beş, yirmi. yirmiden yirmi çıktı. sıfır eder. Evet. Burada da ne yapıyorum? on bölü iki değil mi? on bölü iki. on bölü iki kaç etti? bir, iki, üç, dört, beş paylaştırma var. on bölü iki beş eder. Evet. Aşağıdaki bölme işlemlerinin terimlerini yazınız. Bunu öğrenmiştik. on ikinin adı neydi? on ikinin <clears throat> terim adı. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Evet. Evet, yazalım bunları. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Evet. Bunların da isimlerini yazabilirsiniz. Evet çocuklar, dördüncü, e, etkinlikten devam ediyoruz. Aşağıda verilen bölme işlemlerini yapınız. E, sekiz bölü iki. sekizi ikiye böldüğüm zaman kaç bulacağım? Evet, bunu hesaplayabiliriz zihinden ya da ritmik sayma yoluyla da. Hemen hesaplamayı, hesaplayamayabilirsin çünkü daha ilk örnekler. Ben hemen hesaplıyorum. iki, dört, altı, sekiz. Evet, sekizi buldum. Kaç tane iki saydım? dört tane. O zaman bu dört, buraya dört gelecek. dört, dört kere iki, sekiz. sekizden sekiz çıktı, sıfır. Evet. Beraber çözelim. Çözdükten sonra zaten ben <clears throat> çözüyorum ve cevabını açıyorum. Doğru mu değil mi diye kontrol ediyoruz. Evet, on altı bölü dört. Bakalım. Siz de yapın. Cevabını açacağım. dört, sekiz, on iki, on altı. Gruplandırdım. Saydım parmaklarımla. dört oluyor değil mi? dört kere dört, on altı. on altıdan on altı çıktı. Yine sıfır. Tam bölünüyor. dokuzdan üç, dokuzu üçe böldüm. dokuz bölü üç. Kaç etti? üç, altı, dokuz. Evet. üç tane dokuz saydım ben o zaman. Şey, üç tane üç saydım, pardon. dokuzu bulana kadar üç, altı, dokuz.
O zaman üç olacak. üç kere üç, dokuz. Güzel. Peki on bölü beş. beşe böldüm. beş. beş daha on. Ya da ondan bakın çıkarma yoluyla da yapabiliyorsun. Ne yapıyorsun? ondan beş çıkarıyorsun. Ne kalıyor? beş kalıyor. beşten de beş çıkarıyorsun. Ne kalıyor? sıfır. iki ayrı paylaştırma mı yaptım o zaman? O zaman buraya iki gelecek değil mi? Evet. yirmi bölü beş. <clears throat> Çıkarma yoluyla yapabilirsin. yirmiden beş çıktı. on beş. on beşten beş çıktı on. ondan beş çıktı beş. beşten beş çıktı sıfır. Kaç gruplama yaptım? dört gruplama yaptım. Evet. on dört bölü iki. iki, iki, iki. Bunu ritmik saymayla yapabilirsin çünkü on dört sayısı biraz büyük. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Evet. yedi tane iki sayınca yedi. yedi kere iki, on dört. Evet. Evet. Diğerlerini de lütfen sizler yapın. Evet. Burada altta da yan yana <clears throat> bölme işlemleri var. Yani, e, <clears throat> farklı bir e, gösterimi bölme işleminin. Evet. dört bölü bir. dördü birer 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 grupladığım zaman, yani dördü bire böldüğüm zaman yine dördü bulurum. Peki dördü ikiye böldüğüm zaman iki, dört. Evet, iki ayrı grup oluyor. on bölü iki hesaplayabilirim. iki, dört, altı, sekiz, on. onu elde edene kadar iki, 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 iki saydım. Kaç tane iki saydım? beş tane iki saydım. on bölü iki, beş. Peki on bölü beş o zaman bakın hemen buradan bakabilirsin. on bölü beş o zaman kaç eder? Değil mi? Buradan da ama hesaplayabilirsin. beş, beş daha on. Ya da ne yapıyorsun? ondan beşi çıkartıyorsun. beş kaldı. beşten beşi çıkartıyorsun. sıfır. iki ayrı çıkarma işlemi yaptım. iki ayrı paylaştırma. O zaman cevap iki. Evet, devam edelim.
on beş bölü üç. Hesaplayabilirim. Ritmik sayma yoluyla da yapabilirim. Ben benim kolayıma geliyor. Yapabiliyorum değil mi? üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Kaç tane üç ek saydım? üç, üç ekledim. <clears throat> üç tane üç saydım. on beş. Şey, beş tane pardon. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. <clears throat> beş tane üç saydım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. O zaman buraya ne gelecek? beş. Peki on beş bölü üç. Evet, hemen bunu bulduk değil mi? üç geliyor. Peki. Diğer örnekleri de sizin yapabileceğinizi düşünüyorum.